Hoş geldiniz Gizem'in kanalına.
Kaç senelik? Ben de yaşlı hissediyorum. Hayır kahve değil. Aa.
Biz çok hormonlu besleniyoruz. Ondan.
Bu ne sihir yapıyorum sanki Dudu teyze miyim ben? Karıştır. Sinirlerim bozuldu. Şuraya mı koysam acaba? Çıkmayacaksan açtım kamerayı, haberin olsun. Sabah sabah neşemize doyum olmuyor gerçekten. Ya bir sus bir sus. Mutfak hallerinden günaydınlar arkadaşlar. Biraz geç bir sabah oluyor. Aa, Ecem şunun altını kapatabilir miyim iki saniye ya? Çok sinir ettin beni ya. <laughs> Bakar mısınız, buharların içinden sesleniyorum resmen. Çünkü kahvaltı hazırlıyoruz şu anda. Ecem kendine haşlama yaparken ben de poşe yapacağım. Son zamanlarda poşe yumurtaya taktım. Birkaç gündür üst üste poşe yumurta yiyorum. O kadar çok seviyorum ki bence çok güzel oluyor kızarmış ekmeğin üstüne. Bir yandan da ekmek kızartıyoruz burada. Ecem de aslında şey yumurta yapıyor. Haşlama tam ne lop değil de aynen rafadan yapıyor.
Rafadan.
Diyorum sana poşe yapayım. Yok diyor, onlar ikisi birbirinden çok farklı. Ben o yüzden rafadan istiyorum diyor. Aslında çok farklı değiller bence ama neyse. <laughs> Bugün yapacağımız plandan bahsedeyim size. Birazcık acelemiz var. Geç uyandık. Ben dün gece edit yaptım, öyle uyudum. Ecem de e, uykuyu çok seven bir insan olduğu için <laughs> yine birazcık geç uyandı o da. O yüzden gözlerimiz birazcık şiş, fark edeceğiniz üzere. Bizim kuzenimiz yakın zamanda doğum yaptı. Annem de bugün ona ziyarete gidiyormuş e, öğle arasında. Biz de dedik ki o zaman bugün biz de gidelim. Ecem zaten görmedi sanırım. Gitmedi yanına. Yo, gittik. Ama bugün tekrar gideceğiz ziyarete. Belki güzel bir buket çiçek yaptırırız diye düşündük. Bu arada benim suyum kaynıyor içine. Birazdan yumurta kıracağım. Da yumurtamı kırayım. Yanında ne yiyorum? Yarısına poşet, kalan yarısına da şey labne süreceğim sanırım. Çünkü ekmek çok büyük. <laughs> Gece ötmeye başladı. Sinirlerim bozulmadan şu kamerayı kapatayım. Ha bir de yanında tatlı bir şeyler istiyor benim canım. O yüzden de küçük bir kaseye de şey yapacağım. Birazcık yoğurt, içine yulaf, bir tane muz doğrayacağım ve birazcık balla mükemmel bir tatlı niyetine kahvaltı öğünü olacak benim için. Bir de poşe, o mis gibi. Neyse, plandan bahsediyordum. Kahvaltımızı yaptıktan sonra dediğim gibi kuzenime gideceğiz. Oradan sonra da benim çok yakın arkadaşımla birlikte, Ecem ben arkadaşım, onun kardeşi yine e, Ecem'in arkadaşı o da. Birlikte sahile gideceğiz. Belki yürüyüş yapabiliriz. Arabayla mı gideceğiz bilmiyorum ama en azından sahilde yürüyebiliriz. Biraz sahil havası alacağız. Piknik gibi olacak. Kahvemizi alacağız. Yiyecek bir şeyler alacağız yanımıza. Keyifli bir akşam üzeri geçireceğiz ya da öğleden sonra da olabilir. Çünkü güneş yok. Keşke güneş açsa ve sıcacık içimiz ısınsa. Ondan sonra da eve döneriz ve akşam yemeği yeriz. Bu arada serinin kaçıncı videosundayız? Dördüncü mü? Hayır, ne dördü? Beş, altı mı?
Aa, günlerim karıştı. Beşinci videosundayız sanırım. Eğer diğer videoları izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Onları da mutlaka göz atın. Çok güzel videolar oldu. Benim de inanılmaz içime sindi. Lafı daha fazla uzatmayayım. Ecem'in şu yumurtası için suyu kaynatalım. Bu yine ötmeye başlayacak. Gidiyorum ben. Kahve yapacağım kendime. Kapattım orayı. Açayım mı?
Açma açma.
Bu çok büyük ya. Şunu alayım. Bu da küçük mü gelir acaba?
Ya büyüğü al.
Yok.
Niye kaynamadı?
There's a place in my heart where you live, wrapped up in boxes, hoping I would forget. But I didn't, I didn't, it didn't work. You're dragging me down, pulling me under. We're in a storm, I'm the lightning, you're the thunder. I can't make you go away, can't get you out of my brain tonight. And I care more for you than you do for me. That's just how it's always gonna be. You don't realize, you don't even notice. You're taking advantage of my heart, and I might be fine, but not for me.
Görüyor musunuz? Güneş açtı. Kahvemi içerken, hayır kahve değil, aa. Yeşil çayımı içerken bir yandan da bugün yükleyeceğim videonun kapak fotoğrafını ayarlıyorum. Daha doğrusu ayarlayacağım. Onu hazır edip ondan sonra evden çıkmak istiyorum ama sahile zaten ikindin gideceğiz. Yani o yüzden saat de erken olduğu için saat kaç? on iki buçuk. Kuzenimin yanında bir saat falan dururuz. Sonra eve geliriz, evden çıkarız. İkindin gidelim diye konuştuk. O nedenle aslında çok acele etmeme gerek yok kapak için. Yine de içim rahat etmiyor. Yani bir an önce hazır edeyim ve öyle beklesin istiyorum. Bu arada bugün yükleyeceğim video, bugün günlerden ne? Çarşamba. Yani çarşamba günün videosu aşırı içime sinmedi. Çünkü o günü vloglarken aklımda başka bir plan vardı. Zaten videoda bahsettim ama karnım falan ağrıdığı için ve kendimi iyi hissetmediğim için böyle bir videoya dönüştü. Ben de yine de videosuz bırakmak istemediğim için size çok kötü değil ama daha güzel olabilir. Yapacak bir şey yok, bu seferlik böyle olsun dedim ve yükledim. Böyle davrandığım zaman da, seçici davranmaya başladığım zaman da video çekmek de yüklemek de zorlaşıyor benim için. Öyle şimdi yeşil çayımı içeyim. Ah, güneş çıktı. Güneş çıktı. Güneş açtı mı demişim ben. Güneş açtı mı demiştim Ecem kahvaltıda. Güneş açtı dememe yorum yaptı Ecem. Güneş açmazmış. Güneş çıkarmış. Bilmiyorum. Açtı demişim. Ne var yani? Açabilir, çıkabilir.
You're always talking about leaving. Milk carton, black and white face. Smile vacant for the picture. Parents waiting in the driveway. Oh, my darling Arizona, why you packing up your suitcase? Hasn't anybody told you? Oh, my mouth on fire, drowning in your holy water. I could be better. It's time to move on. It won't be us forever. Holy water, I could be better. It's time to move on. It won't be us forever. Mm, now I'm waiting in your basement, bloodstains on your pink dress. Don't you leave me on the pavement. You're so good in red, but don't you cry, Arizona. I never wanna see you that way. I'll be your milk carton, darling. Leave me cut, cut up, cut, cut up. Holy.
Ne?
Aşkı bildiğin günler oldu mu? Çoktan peşimden gelirsen, aşk için direnirsen.
Bütün mesafemiz
Yüreğimde yaralı bizi mekan.
Serdar Ortaç Baba. Pop'un kralı be. Sonsuzluk senle başladı o küçük.
Nazlı abla.
Evet, ben de yaşlı hissettim.
Millet gençleşmiş, biz
Şimdi kardeşlerimizle birlikte geldiğimiz için birazcık yaşlı hissettik. Çünkü burada kendi yaşımıza göre biraz küçük lise
Caddebostan sahile gider. Bu da
e, dönemlerinden insanlar olduğu için kendimi birazcık yaşlanmış hissetmiş olabilirim. Neyse, asıl konumuz bu değil. Görüyorsunuz orada bizimkiler fotoğraf çekiniyorlar.
Tamam sen de buraya çık.
Ee, kuzenimgilde video çekmedim çünkü bebiş küçük ve çok da zaten yeni doğum yapmış bir hanımefendiyi çekmek doğru olmaz diye düşündüm.
Elimi sal da.
O yüzden çekmedim. İşte biz kahvelerimizi aldık. Şu an eğilerek konuşuyorum. Arabanın üstüne koydum kamerayı ve bizimkilerden sesim duyulmuyor olabilir. Kahvemizi aldık.
Sahile geldik. Aslında aşırı rüzgar esiyor sahil tarafında.
Tamam çıkar.
O yüzden direkt sahile inmedik. Böyle küçük bir park vardı sahile yakın. Orada durduk. Sohbet ediyoruz.
Bu ne abi?
Kahvemizi içiyoruz.
Gönüllü yerdeki Aleyna gibisiniz.
Burada fotoğraf çekiniyorlar onlar.
Kahvesini.
Öyle güzel bir akşam üzeri şu anda.
Aleyna bir hakaret.
Keyfim çok yerinde.
Bu bir hakaret.
Güzel bir gün.
Göstersene. Aynen kurup çekilsek ya zaman.
Bir bak, bir çocuğun basık çekmiş bizi bir
Bu ne biçim?
Ne oldu?
bak.
Volkan bizi çektiğine bir bak.
üç santim gibiyiz. bir otuz gibiyiz.
Dilerim fotoğraf çekemediğim için.
bir otuz gibiyiz. Gelin fotoğraf çekileceğiz şimdi.
Kötü Hı.
Bunu aklım almaz hiç.
Kurdun mu?
Ve burada çok.
Kuracağım şimdi. Ne yapıyorsun?
Açık şöyle yap.
Ben kurduğum şeyi bozdum.
Yavrum öyle yaparsan çok basık çıkarız.
Ay Ecem ama ışık neyse.
Tamam şöyle çekilsek.
Aa, o da olur.
Şöyle çekilelim. Bakın bu, bu arka plan tam iyi.
O da olur.
Çok dönme.
Bak kafanı şey yapmadan.
Çok dönünce
Aşkım.
bu en doğalı ve en iyisiydi.
Kamerama merhaba deme İlke.
Ben net diyorum bu arada.
Merhabalar. Hoş geldiniz Gizem'in kanalına.
<laughs> Kaç senelik arkadaşız?
Ben
Orada burnum çok
Çok
kendim bildim
kötü abi.
senelik.
bileli.
<laughs> Çok
Hani
En iyisi bu.
senelik.
gerçekten doğduğumuzdan beri
Şu şu.
Evet.
birlikteyiz. Çocukluk arkadaşıyız.
Evet. Bak ana sınıfından önceden hatırlıyorum.
Ee,
Ana sınıfına gitmeden önceden hatırlıyorum yani.
evet evet. Hatta benim babaannem ben aslında giderken mi öldü ne?
Biz çekilelim.
Sen cenazesine falan da gelmiştin.
Evet, evet, evet hatırlıyorum.
Çok küçüktük ya.
Oyun oynamıştık damda.
Hatırlıyorsun değil mi? Evet.
Arkaya bakın bak bak.
Cenazede oyun oynamıştık.
Çok. Biz bir tek ana sınıfını aynı sınıfta okumadık.
Geri bak.
Onun dışında ilkokul, ortaokul ve liseyi hep aynı sınıfta okuduk.
Evet. Lise.
Dershanelerde bile aynı sınıftaydık.
Evet, bütün dershanede de hep Başarı, Uğur.
<laughs> Genelde.
O kadar. Evet, hep aynıydık.
Aynen.
Tamam böyle.
Hatta aynı başladı.
Sen başka dershaneye ben de gitmedim.
Aynen.
Evet, evet.
Hatta bir ek bilgi daha.
İkon Can Tozlu.
Biz bir de kuzen çocuklarıyız.
Evet.
Annelerimiz kuzen.
<laughs> Bir de akrabayız aynen.
Akrabayız aynı zamanda. Burada da e, kardeşcağızlarımız var.
Bak Mesut Özil.
<laughs>
Etiketi. Ha pardon.
Hadi fotoğraf.
Biz onlardan genç duruyoruz.
Evet ama biraz yaşlanmışız. Onlar büyüyünce fark ettik.
Kendimi genç göstermeye çalışıyorum.
Çalışırken ben.
Ben otuz beş yaşındayım.
Muhabbetleri.
Ben de yirmi sekiz yaşındayım.
Ya şöyle bak, Doğukan benden daha ya. Doğukan'la yaşıt duruyoruz bence.
Hı hı. Biz çok hormonlu besleniyoruz. Ondan.
Helal.
Diyeceğim şurada bir fotoğrafımı çekmeden bu ışık giderse gerçekten.
E geç diyorum beş saattir.
Tamam.
Tamam hadi geç sen.
Tıksırmayacağım diye var ya zor yuttum.
Kama Sutra, does it suit you? You're crazy and I'm out of my mind. Would you stay with me? It's coming through you. Never knew you, never knew how much it means when you spoke to me.
Everyone needs something. I know that I'm no different. Swore picket fences, meet your parents, cast your shoes off in the pool. Don't it seem?
Biraz rüzgarlı olduğu için başım ağrıdı. Benim sizin de ağrıdı mı?
Evet. Direkt
Yok benim ağrım.
Biraz. Bir de çok dalga sesi vardı.
beni de öyle.
<laughs> Ama çok güzeldi. Ee, şimdi biz biraz gezindik sahilde. Rüzgarlı da olsa, deniz dalgalı da olsa bayağı keyifliydi. Eve doğru yolculuk başladı. Şeyi söylemek için açtım aslında kamerayı. Bundan bir önceki, yani bugünkü yayınlamam gereken e, vlog üç yayınlandı. Tepkileriniz hala çok güzel ama e, videolar birazcık kısalmaya başladı falan diye yorumlar gelmeye başladı. Elimden geldiğince uzun tutmaya çalışıyorum. Mesela bunu bayağı uzun tutmaya çalışacağım ama her gün video çektiğim için sürekli aynı şeye dönüşüyor ve tekrara düşüyorum daha doğrusu. O yüzden ona düşmemek için de aynı şeyleri koymamaya çalışıyorum. O yüzden öyle oluyor yani. Eski düzenine döndüğünde yine uzun vloglar gelecek. Şimdilik beni mazur görün bu bir haftalık süreçte. Elimden geldiği kadarıyla uzun tutmaya çalışıyorum. Bu kadar. Vloguma bir şey eklemek ister misiniz? Doğukan.
Yok istemiyorum.
<laughs> Melike.
Ben çok keyifli bir gün geçirdim. Devamını diliyorum. Abone olmayı unutmayın kanki.
İşte beklediğim <laughs> ne denir? Beklediğim yorum buydu.
Abone olduğum için.
Sen bir şey diyecek misin?
Güneş yerinde, her şey yolunda.
Allah Allah.
<laughs> Atasözleri, deyimler ve atasözleri.
Duşa zor attım kendimi. Makyajım silinmemiş mi ya? Sanki biraz gözümün altına akmış gibi. Başım inanılmaz ağrıyor. Zaten bahsetmiştim ama ağrısı katlanarak arttı. İlaç içtim. Sıcak suyun altında bayağı bir rahatlamaya çalıştım. Çok yardımcı olmadı. Saçım da bir garip duruyor şu anda. <laughs> Neyse zaten tarayacağım şimdi. Çorabımı giyeyim. Saçımı tarayıp bir an önce kurutayım. Belki de ıslak olduğu için rahatsız ediyor olabilir beni şu anda. Çok güzel bir gündü ya. Uzun zaman sonra değişik bir gündü. Farklı bir gündü en azından. Covid nedeniyle çok fazla dışarı çıkamıyoruz ama çıktığımız günlerin de kıymetini bilmek lazım. Anişkom bana portakal suyu sıktı. Onu içiyorum. Vitamin olsun.
Everyone needs something.
Ay tipim bir garip ama <laughs> şimdi saçımı kurutmaya gidiyorum. Birazcık başımın ağrısının geçmesini bekleyeceğim. Umarım geçer. İlaç içtim yani geçer diye düşünüyorum. Daha sonra da yarınki videoyu editlemeye oturacağım bilgisayar başına. Umarım bir an önce biter. Bir de bugün çarşamba ve televizyonda Sadakatsiz var. Bir yandan da onu izlerim. Bir şeylerle uğraşırken Türk dizilerini izlemek daha kolay oluyor. <laughs> Bakın saati göstereceğim size.
Bu saate kaldım editi bitirmek için. Yarına bırakmak istemiyorum. Edite oturduktan sonra da kamerayı elime alamadım. Bir de Clubhouse'a düştüm. Biliyor musunuz bilmiyorum. Yeni bir program çıktı böyle. İnsanların e, sohbet etmek için odalar oluşturduğu bir platform. E, yeni bir platform. Davetiye almanız gerekiyor katılabilmek için. Ben de geçenlerde bir arkadaşımdan davetiye aldım ve girdim. Aslında bu kadar çok sık girmiyordum ama edit yaparken bir bakayım dedim. Çok komik bir odaya düştüm. O yüzden de çıkamadım. Ve edit gecikti. Bu saate kaldı maalesef. Ben de videoyu kapatmaya geldim. Bak yine Clubhouse'tan bildirim geliyor. Neyse editi bitireyim de belki girerim. Lafı daha fazla uzatmayalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bu seri benim çok hoşuma gitti. Sizin de çok hoşunuza gitti. Yani yorumlardan onu anlıyorum. Yine devam ederiz. Bitiyor diye üzülenler var. Ben de üzülüyorum ama biraz da yorucuymuş. Kabul etmek lazım. İlerleyen zamanlarda yine yaparız. Ama şimdilik benden bu kadar. Vlog no altıda görüşmek üzere. Hoşçakalın.